Efendim abi. Efendim.
Yok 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 bizim bizim.
Numarasını vermedi, gruba ekleyeceğim sizi dedi. Twitter'da.
Önceliğimiz can ve mal güvenliği. Konteynerlarda sürekli karşılaştığımız olay elektrik aksamından çıkan yangınlar. Bu da prizlere çok fazla yüklenmemizden, klimanın, sobanın, ütünün, çaydanlığın, kettle'ın hepsinin aynı anda çalışmasından kaynaklanan bir şey. Yapacağımız tek şey öncelikle içeridekilerinin boşaltılması, sonrasında kuru kimyevi tozla yangının odak noktasına göstereceğim şekilde müdahale etmeniz. Başka herhangi bir durum yok. Önce can güvenliği, sonra mal güvenliği. O sıradaki konteyner kentleri boşaltabiliriz, evleri boşaltabiliriz. İçeride yaşlı, yaralı, e, bakıma muhtaç olan insanları dışarı alıp ondan sonrasında siz ilk müdahale, kendi canınızı riske atmadan. Şimdi size kuru kimyevi tozu nasıl kullanacağınızı arkadaş gösterecek, hep birlikte göstereceğiz. Hedef küçülterek ateşin, yangının odak noktasına, yani ana noktası, en çok alevin olduğu bölgeye bir müdahale, iki müdahale söndürebileceğimiz pozisyonda kullanmayı göstereceğiz. Kuru kimyevi tozumuz genelde biz kapalı alanlarda kullanmıyoruz. Ama şu an sizin elinizde bulunan şey bu. Elektrik yangınlarda müdahale ettiğimiz, kullandığımız, yangını söndürmek için kullandığımız şey. Bir tane çok basit pimi var. Güçlü bir şekilde çekiyoruz, çıkartıyoruz. Rüzgarı arkamıza almak. Kuru kimyevi toz elinde. Senin böyle bir durumun yok, imkanın yok.
Ben sıkmayayım.
Odaya geçeceksin. Hedef küçülterek, ateşin odak noktasına hedef küçülterek
Gel abi. Sen tut abi. Çek, bas çek. Devamlı bas çek kalma. Bas çek. Tamam abi. Tamam. Buradan bas çek.
hedefi aldığın zaman bas abla. Basıp bırakıyorsun. Bas, bırak. Bas, bırak. Tamam.
Tamam.
Yeterli abla.
Kaldıracaksın yok. İcabında da çıkarız. Tamam.
Dayı duramıyor vallahi.
Bas, bas çek. Tamam abi yeterli.
Denemek isteyen var mı?